Amerika'da kimsenin bilmediği çalışma fırsatlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. 5 tane ayrı ayrı fırsat var. Bunların bazıları biliniyor. Bazılarının yarısı biliniyor. Bazıları da %100 eminim bilinmiyor. Hatta bu videoda siz bu 5 yöntemden bilmediklerinizi yorumlara bunu bilmiyordum diye yazacaksınız. Arkadaşlar yüzük parmağından başlayalım. CI kampüs içi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Öğrenciler kampüsün içinde 20 saat çalışabiliyorlar. Direkt geçiyorum. Bunun bir avantajı arkadaşlar, buna başvurduğunuzda sosyal güvenlik numaranız da geliyor. 20 saat çalışmayla belki bir yere varamazsınız ama en azından SSN'inizi almış olursunuz. İkincisi arkadaşlar, normal OPT'yi biliyorsunuz ya. Eğer ki matematik alanında, mühendislik alanında, yazılım alanında bir okul bitirirseniz STEM'le OPT'nizi 1 yıldan 3 yıla uzatabiliyorsunuz. Üçüncüsü CPT okurken bölümünüzle alakalı bir iş bulup o işte çalışıp hatta bu çalıştığınız süreleri kredi olarak sanki ders görmüş gibi saydırabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu üçünü direkt hızlı bir şekilde geçtim. Niye? Bunlar en azından benim takipçilerim tarafından bilinen şeyler çünkü ben bunları çok anlattım. Geldik bu ikisine. H nedir arkadaşlar? Economic Hardship. Benim bir arkadaşım bu şekilde Amerika'da okulun da dışında istediğiniz bir yerde kullanabileceğiniz çalışma izni aldı. Bu nasıl oluyor? Dostlarım, Amerika'ya gelen bütün öğrenciler bir finansal kaynak göstermek zorunda. Genelde bu kişi babaları, dedeleri, amcaları biri oluyor. O kişi bankada para gösteriyor. Bu para genelde Türkiye'de oluyor. Ve diyor ki ben kızımın, oğlumun, yeğenimin, torunumun masraflarını karşılayacağım. Şimdi buradaki EH burada devreye giriyor arkadaşlar. Eğer ki bu kişi Amerika içinde çalışmak istiyorsa, okulda da dersleri normalse, beklenmedik bir ekonomik gelişme oldu, benim sponsorum artık benim masraflarımı karşılayamıyor deyip çalışma iznine başvurabiliyor. Severe Economic Hardship. Buraya yazıyorum. Google'a yazdığımda da resmi siteden çıkan başvuru sayfasında gösteriyorum. Arkadaşlar sponsorunuz Türkiye'de olduğu için zaten birçok kişi o parayı bankada sağdan soldan bir şekilde bulup yatırıp o şekilde çıktı aldığı için, ya onu yapmasa bile babanızın bankada 200, 300, 500 bin lirası olsa bile bu hardship çok basit bir şekilde ortaya çıkabilecek bir olay. Yani bunu Türkiye'de herkesin başına gelebilir diyeyim. Adamlar tutup da buradaki göçmenlik ofisi Türkiye'deki hardship nasıl oldu, ne oldu, ekip gönderelim bakalım senin baban batmış mı çıkmış mı diyecek hali yok. Bunu Covid zamanında da çok kullandılar. Covid zamanı geldi abi, babam işten çıktı, anneme şöyle oldu, bana çalışma izni ver. Covid zamanında çok onaylananlar oldu ama benim arkadaşım bunu 2018 yılında almıştı. Bunu arkadaşlar başvuru yaparken 410 dolar mı 450 dolar mı ne bir 100 kişiye para ödüyorsunuz. Burası Amerika Birleşik Devletleri. Her şey paralı biliyorsunuz. Yani sen maddi olarak zor durumda olduğunu söyleyip çalışma iznine ihtiyacım var dediğinde bile adam senden para alıyor. Tahmini 3 ayda falan sonuçlanıyor. 100 kişi bu tarz başvuru yapanlar sadece ekonomik zor durumdayım ben çalışma izni istiyorum değil. Normal şartlar altında da Green Card'a başvuran, evliliğe başvuran, ilticaya başvuran, vizeye başvuran. Abi herkeste şöyle bir şey var. Trump geldi. İşte Trump geldiği için ben başvuru yaptığımda bana vizeyi vermeyecekler. Bana işte bu ekonomik hardship'ten dolayı çalışma izni vermeyecekler. Arkadaşlar sanki bütün birimlerde Trump'ın böyle bir silüeti çalışıyormuş gibi davranıyorsunuz. Ya da Trump'ın böyle kendi yarattığı bir ordusu var, askerleri. Onları böyle her yere indirmiş. Bütün göçmenlik ofislerinde, bütün vize konsolu her yerde böyle o askerler çalışıyor. Trump'ın askeri vize verme, onu verme, bunu, böyle bir şey yok. Burası aşırı derecede diverse, yani Amerikalılar, göçmenler herkes birbirine girmiş. Yani orada bir çalışan var arkadaşlar. Çalışan böyle sabah geliyor. Tamam mı? Kahvesini alıyor, kahveden bir yudum içiyor abi. Donatından bir tane ısırık alıyor. Evraklara başlıyor incelemeye. Ha bu ne göndermiş? Bu bunu göndermiş. Şu bunu göndermiş. Vereyim mi vermeyeyim mi? Tamam, siyasi konjonktürden belki etkileniyor. Sizin evrağınıza bakan, sizin dosyanızı onaylayanla senin benim gibi bir insan yani sabah kalktı, hadi aşkım görüşürüz dedi. Eşini öptü, kahvesini aldı, işe gitti, bakıyor yani. Ve şu an Trump başa geldiğinden beri onlarca, yüzlerce çalışma izni onaylanıyor, vize onaylanıyor, green card onaylanıyor, vatandaşlık interview'leri hala daha oluyor. İnsanlar vatandaş oluyor. Yani sanki o başa geldi böyle her şeyi durdurdu. Değil. Adam yasa dışı göçmenlere, sınırdan illegal girmiş, neydi belirsiz kişilere karşı. Onlardan başladı işe. Bakın buraya kadar sadece kemik kitle kalmıştır. Kilit bir bilgi vereyim arkadaşlar. Geçenlerde Türkiye'deki bir vize memuru. Amerikalı bu adam. Bir arkadaş sormuş, demiş ki ya insanlar geliyor, kabul alıyor, red alıyor. Neye göre, nasıl belirliyorsunuz, ne yapıyorsunuz demiş. Adam demiş ki Türklerin en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Haddinden fazla konuşuyorlar. Haddinden fazla da bilgi veriyorlar. Evet. Ben size yıllarca demedim mi? Konsolosluğa gittiğinizde net olun. Amerikalı'nın kafasını bulandırmayın. Açık, sarih böyle tık tık. Spot on yani adamın söylediği şey neyse o konuyla ilgili bilgiyi ver, sus. İnsanlar dedi vize alabilmek için daha fazla konuş. Yani sanki daha fazla konuştuğunda daha fazla vize alacakmış gibi işte. Ben oraya gittim de gelecektim de tamam onu alacağım, ondan sonra oraya geleceğim, ondan sonra oraya gidecektim. Annem zaten benim Amerika'da kalmamı istemiyor. Ben Türkiye'ye gittiğimde orada çalışıyorum. Ya baba sus ya. Sus bir baba, vizeni vereceğim ben senin. Bir sus, ekstra bilgi verme. Sen niye hani bir laf var ya, çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz diye. Sen niye çok laf kalabalığı yapıyorsun?
Sen niye bu kadar bu vizeyi almak için desperate gözüküyorsun? Biraz relax ol ya. Amerika'ya gidiyorum. Lifeguardlık yapacağım. Work and travel atıyorum. Öğrenciyim. Dil öğreneceğim. Turistim. Şuraları gezdim. Burayı da gezeceğim. Evet, bu yüzden gitmek istiyorum. Çocukluğumdan beri merak ediyorum Amerika'yı. Nerelere gideceksin? Gitmişken Vegas'a giderim, Los Angeles'a giderim. Bir de Miami'yi görmek istiyorum. Bitti baba, zorlama. New York'a da gidecektim de işte Chicago'da da Prison Break'in çekildiği hapishaneye şey yapacaktım. Oradan Walter White'ın evine Albuquerque'ye geçecektim de işte Detroit'te ikinci el krallığı var, onları. Ya baba sus baba ya. Açık, kısa, net, sarih, basit, boom. Neyse arkadaşlar, bu economic hardship'e başvurduğunuzda bu ileride sizin OPT'nizi, şununuzu bununuzu etkilemiyor. Çalışma izninizi alıyorsunuz ve istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz. Son olarak arkadaşlar, bunu size yemin ediyorum ben de daha yeni öğrendim. Bakın EO yazmışım. EO. Nedir bu EO? International Organization. Amerika'da F1 öğrencileri uluslararası organizasyonlar için çalışabiliyormuş. Bunu bak ben de bilmiyordum. Hatta Google'a yazdım. Google'da resmi sitede çıktı, ondan sonra inandım. Amerika'nın yaptığı kıyağa bakar mısın ya? Kendi .gov government'ın sitesinde diyor buralarda çalışabilirsiniz. Organizasyonları bile listelemiş. Yani Amerika'ya geldim, F1'ım ben, DoorDash atmam lazım şeyinden çıkın, bu kabuğu kırın diye bu seçenekleri anlatıyorum. Biz Türklerde bir huy var. Ya böyle bilineni yapacağız ya herkesin yaptığını yapacağız. Hiç böyle kafayı kaldırıp da abi başka neler var şöyle bakayım. Burası 400 milyon nüfuslu bu ülke. Burada 22 trilyon dolar para dönüyor ya. Başka neler yapabilirim? Hani şunu hiç yapmıyoruz. Hep olanı kovalıyoruz. 3 tane yöntemden bahsettim. Bunları araştırdım. Bu videoyu yaptım ya. Totalde hazırlanması, çekmesi, editlemesi, yüklemesi falan 3-4 saatimi alacak. Ama bu tarz videolarla arkadaşlar ciğeri 5 para etmez adamlar nasıl dalga geçiyor?
10.000 izleniyor zaten, her gün video atıyor.
Bu video zaten milyon izlenecek bir video değil. Bunlar arşivlik, nokta atışı videolar. 10.000 kişiden belki 300'ünüze çok faydalı olacak. Bunu diyen adam şu şekil şaklabanlıklar yaparak daha çok izleniyor. Ama izlendikten sonra size ne sunuyor? İşte bahis sitesinin reklamı. Buna 8.000 dolar teklif ettiler. Buna belki de 15.000 dolar veriyorlar. Parayı alıp gençleri bu batağa düşürüp Miami'de rahatça yaşıyor. Adını falan başlığa koymadım ki hani prim birim bir şey demesinler diye böyle kendi aramızdayken anlatıyorum. Sonra bizim gibi adamlarla da böyle faydalı video çektiğimiz, gençlere ışık tuttuğumuz için 10.000 izlenme alıyoruz. O izlenmeye dalga geçiyor. Utanmadan bir de
YouTube katıl açmış, gördüm mü bilmiyorum ama.
Açsın.
açtım kardeşim. Buradaki kardeşlerim bana destek oluyor. Ben de onlara bahis sitesi reklamı yapmak yerine faydalı videolar çekiyorum. Bu arada iyi hatırlattın arkadaşlar, katıla. Abi bende iPhone var giremiyorum diyenler için videonun artık açıklamasına link koydum. Bakın buradan da gösteriyorum. Açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Safari'ye giriyorsunuz. Oradan sizi hemen katıl sayfasına yönlendiriyor.
Katılıp benim gibi adamlara destek oluyorsunuz. Ben de tabii bu desteğin karşılığında pazar günleri sizlere soru cevap canlı yayını yapıyorum. Birkaç saatimi ayırıp Amerika hakkındaki bütün sorularınızı cevaplıyorum. Hadi bakalım bu 5 yöntemden hangilerini bilmiyordun? Yaz bakalım yorumlara. Ben mesela EO'yu bilmiyordum. Bu dördünü biliyordum da. E International Organization'ı bilmiyordum. Yazın bakalım abi şunu biliyordum bunu bilmiyordum diye. Bir de şunu sorayım ya. Bir kardeşimiz var. Lise mezunu ama çalışma izniyle Amerika'ya gelmiş. Gidip onunla video yapayım mı? Lise mezunu yazın. Çok yorum gelirse bir hafta o videoda yayında. Hadi bakalım, her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.